Ay bugün çok güzel bir gün ama Eliz gelmedi. Ben yine plajdayım. Ama çok sıkıcı. Eliz çünkü gelmedi. Hava çok güzel. Ne? Oo, merhaba Galiopa. Merhaba arkadaşlar. Aa Eliz, ben seni çok zamandır bekliyorum. Ben de sana bir şey göstermek istiyorum. Büyük deniz kabuğu. Küçük deniz yıldızı ama kırıldı. Bir tane daha deniz kabuğu. Ve bir tane dudak. Ve bir tane daha deniz kabuğu. Ben bugün güneşlenmeye karar verdim. Sen güneş kremiyle kendini sürdün mü? Hayır, sürmedim. Bence her şey yolunda gidecek. Nasıl istersen ben süreceğim. Şimdi bak ben ne oynayacağım. Stres çarkı. Sen oyna, ben güneşleneceğim Elis. Galiopa bak bak nasıl dönüyor. Aa evet, çok güzel dönüyor. Sen de denemek ister misin? Tamam, bu kadar yeter. Şeftali yiyeceğim. İstiyor musun Galiopa? Hayır, istemiyorum. Ah, ben güneşleniyorum. Ne sıcak bugün. Aa evet Elis, doğru söylüyorsun. Çok sıcak. Aa Galiopa, senle ne oldu? Aa! Elis ne oldu? Senin derin yandı. Elis, benim derim yanıyor. Ellerimi oynatamıyorum. Ayaklarım da öyle. Aa! Şimdi seni soğuk suya koyacağım. Aa! Aa!
Aa Elis, çok şimdi daha güzel oldu. İyi mi oldu birazcık? Evet evet birazcık iyi oldu ama yine de acıyor. Bekle şimdi bak ne yapacağım. Elis daha güzel oldu. Bu benim derim mi Elis? Evet, bu senin derin. Artık biliyorsun, o kremi sürmeyince üstüne bir şey olur. Evet, biliyorum. Artık her zaman krem süreceğim deniz kenarına gelince. Arkadaşlar, siz de krem sürmeyi ve şapka takmayı hiç unutmayın. Bay bay.